Arkadaşlar merhabalar, herkese selamlar. Bugün yirmi Eylül Elazığ koşularını e, sevgili Yunus Emre Kırbaş kardeşim bizlere yorumlayacak. E, videolarını attı bana koşu koşu. E, onları bir şekilde hemen ben şimdi birleştirip yükleyeceğim. E, sizlere iyi seyirler dilerim. E, sizlerden ricamız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmak. Ayrıca e, videoyu da beğenmeden yayından çıkmayın lütfen. Herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese bol şanslar.
Herkese selamlar, bol şanslar. Bugün Elazığ programını sizler için değerlendirdim. Saatler on dokuz sıfır sıfırı gösterdiğinde başlayacak olan üçüncü koşuyla altının ilk ayağında sizlere özellikle bir isimden bahsetmek istiyorum. Bu isimde e, idman pistinde genel görüntüsünü çok beğendim. Grubun da en iyilerinden olduğunu düşündüm. sekiz numaralı Leo Grant'tan ben çok mu çok etkili bir yarış bekliyorum. E, startla birlikte ön grup arkası konumlanması halinde düzlükteki yapacağı etkili ataklarıyla kazanabilir. E, siz değerli dostlarıma e, küçük orta ölçekli kuponlar için banko, şablonlu geniş tutan dostlarımız var ise alternatif banko olarak öneriyorum. E, geniş şablonda rakipleri altı numaralı e, yine idman pistindeki görüntüsünü beğendiğim Deniz abi, e, sonrasında e, kapalı gözlük ve kulaklık takısı alan on bir numaralı Placebo, e, dört numaralı e, Downwind Angel, e, üç numaralı Noble Blossom, e, dokuz numaralı e, Rüzgar Ahmet, bir numaralı Il Magnifico ve son olarak da beş numaralı Fast to Finish'i yazabiliriz dostlar. Gelelim ikinci aya. Saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde başlayacak. Ben bu koşuda sizlere önde üç isim, geniş şablonlar için iki isim daha, toplamda beş isim önerim olacak. E, ilk sıradan önereceğim isim on bir numaralı Yıldız Hangül'ü. E, ikinci sıradan önereceğim isim altı numaralı Joker Yıldızı ve e, dört numaralı Gönül Sayfam olacak dostlar. E, bu üç isim yeterli olduğunu düşünüyorum. E, geniş şablonda e, rakipleri beş numaralı Hırslı Kız ve iki numaralı Çubuk Kız'a da birer çarpı atabiliriz. E, gelelim beşinci koşuya, altının üçüncü ayağına. Ben bu koşuda sizlere bir alternatif bank önerim olacak. E, bu isimde e, idman pistinde genel görüntüsünü çok beğendim. E, ilk startına rağmen güzel bir birincilik elde eden e, yedi numaralı Baybars Han'dan ben çok etkili bir yarış bekliyorum. E, sizlere de küçük ve orta ölçekli kuponlar için banko, şablonunu daha geniş tutan dostlar varsa e, alternatif banko olarak değerlendirebiliriz. E, geniş şablonda rakipleri sekiz numaralı Doğu Lodosu, bir numaralı Karaluksor, üç numaralı Kristina, iki numaralı Brave Kalkan, E, altı numaralı e, Abjarınoğlu ve son olarak da dört numaralı Rutbar. E, ben bu koşuda sizlere bir e, dışarıda isim bıraktım. E, yerim olmadığından dolayı yazamadım. E, sizler ekleyerek e, kapatabilirsiniz dostlar. E, gelelim altıncı koşuya. E, altının da dördüncü ayağına. Benim bu koşuda sizlere bir bank önerim olacak dostlar. Bu isimde son iki koşusunu çok mu çok beğendiğim, e, mükemmel performans sağlayarak ikinciliğe razı gelen on numaralı Fermuz'dan ben çok mu çok etkili bir yarış bekliyorum. E, siz değerli dostlarıma da on numaralı Fermuz'u net bank olarak öneriyorum. E, gelelim yedinci koşuya, altının beşinci ayağına. E, ben bu koşuda e, sizlere ayrımsız dört isimden bahsetmek istiyorum. E, bu isimler e, idman pistindeki genel görüntüsünü çok beğendiğim, son koşusunu ölçü almasam da iyi yarış sergileyeceğini düşündüğüm üç numaralı Ertegi'yi sizlere ilk sıradan öneriyorum. E, tek ciddi rakibi olarak da uzun zamandır e, alternatif olarak önerdiğim sekiz numaralı Nalkıran e, ikinci sıradan öneriyorum. E, sonrasında altı numaralı Temel Şah ve dört numaralı Gece Işığı'na da birer çarpı atabiliriz dostlar. E, gelelim e, sekizinci koşuya, altının son ayağına. Ben bu koşuda sizlere e, bir alternatif bank önereceğim. E, bu isim e, Ekürlerden üç numaralı Bahele e, etkili bir yarış sergileyip yarışın kazanır olacaktır. Ekürü desteğiyle de e, bunu başaracağına inanıyorum. E, alternatif bank olarak öneriyorum. Şablonunu e, küçük orta kuran dostlarımız varsa e, bank olarak değerlendirebilirler. Rakipleri on iki numaralı Varşi'nin e, ve altı numaralı e, Hesra Hanım olacağını düşünüyorum. E, şimdiden tekrardan herkese bol şanslar diler, bol kazançlar dilerim. Kalın sağlıcakla.